Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne oluyor? Sürekli E diyorum. Bu arada bu part 2'si, yani şöyle diyeyim, direkt atacağım videonun, ya şöyle siz zaten biliyorsunuzdur. Part 2 attım. Ya bu da işte ikinci bölümü. Ben zaten 1 ile part 2'yi ya konuşamadım. Kafam çok karıştı, dur. Ben part 1 ve part 2'yi aynı anda atacağım. Ben da daha mantıklı konuşacağım bir dakika. Şimdi ben part 1'i ve part 2'yi aynı anda çekeceğim. Ya aynı anda çekeceğim demeyeyim ama ikisini aynı anda YouTube'a yükleyeceğim. Öyle. Neyse, bu videoda da zaten part 1'in part 1 değil bu. Part 2. İsteyenler benim kanalıma bakıp şey de yapabilir. Part 1'e de girebilir. Ben yani videolar çok izlenmiyor diye böyle yapıyorum. Yoksa uzun olduğundan kimse izlemiyor. Neyse, canınızı sıkmadan direkt başlayalım. Pro Pass kasıyorum yine. <clears throat> Ne oluyor? Kenji niye seçeyim? O sadece ödül avında filan seçiyorum ben.
Does someone here unfollow me? Try some zombies by me.
O iki kişi aldık.
It's Chill Pill. Hashtag winning.
Ya gol yedik.
I'm so overpowered. Approach I'm ready for you. Time to update my blog.
Hadi at. At. Hadi. Tamam, çok iyi, çok iyi. 1-1.
Does someone here unfollow me?
Hangi takım iyiyse o yener. Hadi. Tamam. Çok iyi, çok iyi.
Time to update my blog.
Hayatımda ilk defa bu kadar kasabildim şeyi. Yani bu kadar ilk defa bu kadar kolay kastım. Ben normalde en fazla 3'e gelmiştim. Elmasa bile kasabilirim bununla. Ve hala 200-200 devam ediyor. Gördüğünüz gibi en yüksek şey 4004. Ben şu an kaç? Ha, bu başkaymış. Da doğru lan, bu şey az az çoğalıyor. Yani daha şeyde oluyor. Ya anlatamadım, neyse başlıyorum. Bir an olmayacak diye korktum. Tamam, iyi. Çok iyi attı. <clears throat> Ya oğlum hepsi bana niye dalıyor? Önden gittim çünkü. Ya bu niye saldırmıyor? Kapibara dur. O çok iyi, çok iyi. Kaçın. Bana niye şey yapıyorsun? Hadi. Bismillah. Son bir. Tamam gel. Koş.
Tekrar aldım şimdi değil mi? Çünkü 175'teydim. Aynen. Para. Para olduğunu nereden anlıyorum? Çünkü ilk de bir ses geliyor. Para sesi. Bunu herkes biliyordur. 20'de tekrar efsane veriyor ama 20'ye kadar kasabilir miyim bilmiyorum. Bu videoda en fazla zorlarsam 15'e gelirim. Sonra. Ya aslında adımı değiştiririm de çok gereksiz elmas istiyor. Bunun yerine daha iyi şeyler yapabilirim. Ya biri emza alsın mı? İlla ki birinin Mortis'i vardır iyi. Çünkü karşı takım da Mortis seçecek eminim. Her neyse. Bak Leo yani söylemeyeyim ha. Aa, seçmedi. Neredeyse aynı seçmişiz.
Did someone here unfollow me? Time for a detox. Totally not getting a friendship bracelet. I'm only here for the trophies.
Ben niye sürekli videoyu unutuyorum?
Serious?
<clears throat>
Hashtag I'm so gonna win everything. Look at me! Not from that angle.
Ya nasıl olmuyor?
Try my new perfume.
Ben Hiper'i kullanacağım. Oo, çok iyi. Tamam, hepsinin canı çok az. Alırsınız.
I'm so overpowered.
Focus.
Ne oluyor? Ay.
Try some zombie by me.
Yeter.
Not getting a friendship bracelet.
Max biraz fazla güçlü sanırım.
So, hashtag haters.
Ya oğlum nasıl atıyorsunuz? Aa, 3'te bitiyordu bu. Yendik kesin. Oradan da nasıl atamadım bilmiyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ne oluyor? İmkanı yok. Bir gol bile atamazlar.
I'm only here for the trophies. You are so bad.
Videodayım. Kulüpten biri şey yapıyor. Kim bilmiyorum bile. Bunda da varmış da. Oğlum ne ara kastınız bu kadar? Bunlar nasıl yap? Bir dakika. Bu şu ankilik, evet. Nasıl kastınız? Ben şey istemiyorum kardeş. Bu ne oğlum? Nakavat. Ne seçeceğim oğlum? Cin seçmeyeceğim. Ne seç? Hadi güveneyim lan adama. Ama kalkan seç. Bu ne? Bunu seç. Ben bilmiyorum ki cini. <clears throat> Kesin kötü oynayacağım ben. Daha cinde de bu şeyi vermiş. Niye boşa kullandım ki? Bamık dedim. Biliyorum ben. Kötü oynuyorum cini.
Hayır. Hadi alırsın. Ya bir kez bile vuramadım. Hadi dondur. Yani dünyanın en kötü Dynamike'ına denk geldik. Bizim şans bu. Ya bize bir like, dislike atıyor bir de. Kendi suçu. Kolsuz. Bana cin seç diyen de oydu zaten. Öldük ki. Yenildik direkt. Bir kişi bile gitmiyordu şey karşıdan. <clears throat> Ya doğru düzgün Dynamike olsa bir umudum olurdu. Baksana. Dur şikayet edeceğim. Bana hedef vuramamı. Hayır dur çıkış. Heh. Bunu yapmadan duramıyorum. Bir tek ben mi varım ya? Ya bu iyi bir Dynamike oyuncusuna benziyor işte. Bu ne?
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Aklım ta Ekim'de gelen şeyi hatırlıyor. Ölü kutu muydu onun adı? Ekim'de gelmişti değil mi? Yani Ekim'de Cadılar Bayramı. Öbür ülkelere göre. Bayağı eski o.
<clears throat>
I can finally breathe again.
Ya ultini buna mı kullanayım? Şurada Amber var.
Hashtag winning. Hashtag loser.
Şenay Uvu mu diyor? <clears throat>
Hashtag winning.
Ha? Ölmedi bir. 150 geliyor değil mi bundan? Nerede Emz? Emz yok. Emz yok.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Lan.
Hashtag loser.
Ha, 100 veriyorum. Ama artık bunu yükseltebilirim. Ama ben Squeak'in hiperini almaya para biriktiriyorum ya. Ya da belki bir yerden çıkar. O yüzden şansıma güveneceğim.
I'm so overpowered. A boat says, eat my scrunchie.
Yok ya bu. Artık ikisi de yok. Burada bunu seçmem lazım. Ama ha evet. Şey süreli değil değil mi? Zaten aldım ben. Ne alsam ki? Ama koltuğun şeyi mi değişmiş? Her şeyi o başka. İyi bunu alın. Bana niye şu nasıl desem ne diyeceğim unuttum. Heh, şu anki müzik. Ben buraya lobi diyeyim mesela. Şu arkadaki müzik biraz ilerledikten sonra bana Döner Efsanesi'nin arka müziğini andırıyor. Ana kedi hala burada. Burada Edgar seçeceğim. Ben o seçmiş. Ne seçeceğim peki ben? Bunu alacağım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ha, yine o şey olacak herhalde. Bug'lı. Neydi onun? İşte bug'lı bir şey. Bazın.
Try my new perfume.
Hayır hayır hayır.
You're totally not getting friendship bracelet.
O ne ara yendik lan?
Take my plum.
Ya 99'da kaldı. Bunu da yenersem tekrar şey olacak. Oğlum video 20 dakika olmuş. Neyse bu son tur olsun bari. Yenersem. Bu mu bu mu? Squeak. Ne seçeceğim? İyi bunu. <clears throat> Bu çok güçlüler ya. İmkanı yok, alamayız. Bir tur daha oynayacağım.
Don't make me get Nita.
Daha 9 olmuşuz. Yenildik.
Tekrar. Yine ne kadar şey yapmayacağım. Ay eksi yedim değil mi ya? Hadi. <clears throat>
They say she's too wrapped up in herself.
Sonic K ile mi yazdın gerçekten?
Time for a detox.
Kuzenim gibi yazmış. Bir ara ben açıklamıştım onu. Şey,
I am the
ne, şimdi söyleyebilirim. Şey, kuzenim bana Spike diye bir hediye göndermiş. Ama direkt Allah korktum lan. Kedi bir şeyler yapıyor. Spike diye bir şey göndermiş ama direkt Spike yazmış. Yani ben normalde Spike diye yazılır. Ama Spike <laughs> yazmış direkt.
Try my new perfume.
Of. Çok gıcık ya. Dynamike eklemeseydiniz keşke. Üzgünüm Dynamike mainleri ama yani imkanı yok. Yine yenildik. Ben video çok uzun süreceği için yendiğimiz şeyde başlatacağım. Evet, birinci kez yendik ama ben eksi yediğim için tekrar şeye düştüm. Neyse, öbürlerine çekeceğim. Evet arkadaşlar, denedim ama yani <clears throat> ne oluyor lan? Yani denedim ama hiçbir şekilde olmuyor. Yani bildiğin sürekli yeniliyorum. Yani altından sonra imkansız gibi bir şey oluyor. Neyse, bu video da burada bitiyor. Zaten çok uzun oldu video. Ya boğazıma <coughs> pardon. Neyse. Bu video da burada bak bitiyor zaten. Neyse, sizleri seviyorum. Bay bay.